R T X beş bin elli serisi bir laptop almayı düşünüyorsanız veya oyun oynamak için dört bin altmış, dört bin yetmiş serisi laptoplara bakıyorsanız bu laptoplarda ne gibi bir performans alırsınız? Bugün bunları değerlendireceğiz. Neredeyse piyasaya sürülen birçok uygun fiyatlı R T X beş bin elli laptopa bakacağız ve bu R T X beş bin elli ekran kartının diğer ekran kartları ve modellerle kıyaslamalarına göz atacağız dostlar. Yani dolu dolu bir video olacak. Bu videoda beş bin altmıştan bile bahsedeceğiz. Doğruyu söylemek gerekirse aldığım notlarla direkt anlık reaksiyon halinde size bilgi vermeye çalışacağım. Çünkü aslında background'da beş bin elli ile ilgili çok da fazla detaylı bilgi yok. Hatta bunu bizden talep edebilirsiniz dostlar. Yorumlara yazın. Fiziksel olarak bir beş bin ellili laptop farklı işlemci modellerini incelememizi isterseniz kesinlikle sizin söylediklerinizi yapabiliriz. Burada bizimle kurduğunuz etkileşim çok önemli. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Şimdiden de videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ilk önce bir beş bin ellili laptop modellerine bakalım dostlar. Excalibur'un G sekiz yüz seksen serisi var ve içerisinde i beş on üç bin dört yüz yirmi H işlemci bulunuyor. on altı gigabayt D D R beş RAM, iki terabayta kadar da M iki S S D var dostlar ve R T X beş bin elli ekran kartı barındırıyor. Şimdi bu bilgisayar ortalama elli sekiz elli dokuz bin liraya satılan bir model. Fiyatlar özelliklere göre değişiklik gösterebiliyor. Mesela Monster Notebook da beş bin ellili bir seri çıkartmış ve peşin fiyatını on iki taksit kampanyası yapıyor. <laughs> Direkt alın demiyorum ama hani bilginiz olsun. Taksitle bir şey almak istiyorsanız şu an neredeyse internette farklı markaları almak imkansız. Monster'ın bu tarz düzenli kampanyalar düzenlemesi bence mükemmel bir şey. Şimdi altmış bin liraya koymuş ama içerisinde i yedi on üç bin altı yüz yirmi H işlemci bulunuyor ve yine beş bin elli max performans var. on altı RAM beş yüz gigabayt da M iki S S D koymuş arkadaşlar. Ekrandan bahsetmiyorum zaten. Ekran bildiğiniz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D. altmış bin lira biraz yüksek fiyat ama burada işte artık peşin fiyatının on iki taksit avantajının olması büyük bir avantaj. Zaten burada başlı başına peşin fiyatının on iki taksit olması büyük bir avantaj. Artı ömür boyu bakım garantisi de oldukça iyi. Monster Notebook tarafının en olumlu yönleri bunlar. Şimdi biraz daha premium segmente çıkarsak Asus R O G Strix G on altı serisine de beş bin elli ekran kartı koymuş. on altı gigabayt D D R beş RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D var dostlar ve sekiz gigabaytlık bir beş bin elli bulunuyor. Tabii ki malzeme kalitesi açısından R O G Strix serisi zaten bildiğiniz gibi Asus'un en tepe modelleri. altmış beş bin lira gibi bir fiyata satılıyor arkadaşlar. on altı inç Full H D Plus yüz altmış beş hertz. Şimdi altmış beş bin lira bence beş bin elli ekran kartına sahip olan bir modele zaten verilmez. Videoyu sarmadan izleyin. beş bin ellilere değindikten sonra dört bin altmışlı, dört bin ellili, dört bin yetmişli gaming laptop modellerine de bakacağız. Ve bunların arasında ne gibi farklar var? Bunları kimler almalı? Bunlara da değineceğiz dostlar. Gaming Gen T R tarafına geçtiğim zaman Asus TUF Gaming F on altı serisi var dostlar. Bu da altmış dört bin üç yüz lira. Yani neredeyse R O G Strix ile aynı para ama burada aynı para olmasının sebebi içerisindeki işlemci. i yedi on dört bin altı yüz elli H X işlemci var dostlar. Gaming Gen T R'de satılan diğer R O G Strix'e baktığımız zaman orada i beş on üç bin dört yüz elli H X vardı. Yani işlemci odaklı işler yapıyorsanız kesinlikle Asus T U F'u almanız çok daha mantıklı olacaktır. Ya da Premiere Pro gibi programları kullanıyorsanız da daha iyi performans alacaksınız. Örneğin Valorant oynuyorsanız, C S oynuyorsanız ekstra çok daha yüksek F P S değerlerine çıkabileceksiniz dostlar. İşlemcinin iyi olmasından kaynaklı. Game Garage tarafına da geçmemiz lazım abi. Çünkü biliyorsunuz Game Garage tarafında hem Erazer satılıyor hem de Game Garage'ın kendi markası Slayer modelleri satılıyor. Bu arada Erazer diye telaffuz eden var, Erazer diye telaffuz eden var. Bunlara çok takılmayalım, boş verin. Erazer Scout on yedi E bir modeli dostlar. İçerisinde Intel Ultra beş iki yüz on H işlemci bulunuyor. Diğer i beş H X ile de i yedi H X ile de kıyasladığımız zaman bir önceki Asus T U F ve R O G Strix modelleriyle bu işlemci daha fiyat performans, daha düşük performansla çalışan bir işlemci. Burada artı olarak bir terabaytlık S S D var arkadaşlar. on yedi inçlik bir ekrana sahip. Yani çok daha büyük bir ekran ve bunu kırk sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz liraya şu an Game Garage'ın sitesinden alabiliyorsunuz. Şu an en uygun fiyatlı beş bin ellili laptop bu galiba. Yani şöyle taksitlerini de incelediğim zaman peşin fiyatına on iki taksit yok. Onu söyleyeyim yani. En altmış dokuz yetmiş bin liraya kadar çıkıyor fiyatlar on iki taksit yaparsanız. O da artık ihtiyaç talep meselesi dostlar. Şimdi dört bin elli mi alayım beş bin elli mi alayım sorusuna da bu videoda cevap vereceğiz. Bunların hepsine değineceğim. Sadece modelleri göstermek istiyorum size. Sundukları özellikleri ve hangisinin daha mantıklı fiyata sahip olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Geldik Game Garage'ın Slayer modeline. R dokuz T modeli A M D Ryzen dokuz yetmiş sekiz kırk beş H X işlemciyle geliyor. on altı inç yüz seksen hertz Quad H D. Yani iki K'lık güzel bir ekran var dostlar burada ve bunun fiyatı da kırk dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, yani elli bin lira diyebiliriz. Şimdi burada seçenek birazcık değişiyor. Şahsen ben bu işlemci modelini, yapay zekalı A M D'nin dokuz serisi işlemcilerini seviyorum dostlar. Şimdi T U F tarafındaki i yedi on dört bin altı yüz H X işlemci ile A M D Ryzen dokuz yetmiş sekiz kırk beş H X işlemci kıyasladığımız zaman dostlar aralarında çok da bir fark olmadığını görüyorsunuz. Kesinlikle i yedinin üstün olduğu noktalar var ama bu ciddi anlamda sizin kullanım senaryonuza göre fark yaratır mı orasını bilemem. Şimdi şöyle bir durum var. Burada Full H D Plus ekranla Quad H D yani bin seksen p ile iki K'ya kıyaslıyoruz. Ayrıca buradaki ekranımız yüz seksen hertz yenileme hızına sahip. T U F'taki ekranımız ise yüz altmış beş hertz. yüz altmış beş hertz yenileme hızına sahipti. Yani şu an baktığımız zaman Game Garage'ın Slayer modelini almak her türlü daha avantajlı ve daha mantıklı gibi dostlar. Ve yüz on beş wattta çalışan bir beş bin elli ekran kartı var. Bu beş bin ellilerin daha düşük wattları da çıkacaktır. Kesinlikle onları almayın arkadaşlar. Şu an piyasada bu değindiğimiz beş bin elli laptoplar bu kadar. En ucuzu kırk sekiz kırk yedi bin lira bandına kadar iniyor. En pahalısı da altmış beş bin lira bandına kadar çıkıyor. Bu modeller arasında bence en mantıklı alınabilir beş bin ellili model Game Garage Slayer R dokuz T modeli dostlar. Hani bu marka benim çok bildiğim bir marka değil, bazı problemler yaşarım gibi düşünüyorsanız şunu önereceğim. Şimdi ben daha önce Game Garage Slayer modelli bir marka kullanmadım, bilmiyorum nasıl ürünleri var, malzeme kalitesi nasıl gibi düşünceleriniz olabilir aklınızda. E, hiç sorun yok dostlar. Bunu denememek, yani bunu denemek istemiyor olabilirsiniz. O zaman direkt abi Asus'un TUF serisine yönelirsiniz ya da gidersiniz Asus R O G Strix alırsınız. Ama fiyatları çok tuzlu olduğu için yani altmış dört altmış beş bin liraya beş bin ellili laptop alınmaz. Nedenini de birazdan size açıklayacağım. O yüzden bu listedeki bence en mantıklı seçenek yine Game Garage'ın Slayer modeli arkadaşlar. Şimdi işin tuhaf tarafına gelelim. beş bin altmışlı bir laptop almak istediniz. beş bin elliden doğal olarak daha üst seviye. Şimdi beş bin ellinin piyasadaki fiyatlarını ortalama size gösterdim. Bunlar en düşük fiyatları ve en yüksek fiyatları da ortada. Abi Casper'ın Excalibur G sekiz yüz yetmiş modeli şu an beş bin altmışlı modeli elli dört bin liraya hepsi burada da satılıyor. İçerisinde de i yedi on üç bin altı yüz yirmi H işlemci, on altı gigabayt RAM, bir terabayt da S S D var dostlar. R T X beş bin altmış ile beş bin elli tartışmalı ekran kartları okey ama şunu kabul edelim. Bu bir gerçek. Bu ekran kartları piyasada yaygınlaşmaya başladıkça, güncellemelerle düzeltildikçe, bazı sorunlar ortadan kalktıkça Multiframe Generation özelliğiyle, D L S S dört özelliğiyle popüler ekran kartlarına dönüşecekler. Ve doğal olarak da ülkemizdeki satılan dört bin elli, dört bin altmış, dört bin yetmiş gibi laptop modelleri hem pahalanacak hem de artık satıştan kaldırılacak. O yüzden ben burada mantıklı bir satın alım yapmanız için uğraşıyorum. Fiyatları karşılaştırıyorum. Erazer tarafında da beş bin altmışlı modeller var dostlar. Yine aynı i yedi işlemci, yani on üç bin altı yüz yirmi H ve on altı RAM, bir terabayt S S D. Bu arada ekranlar Full H D dostlar. Bu da elli yedi bin lira mesela. Game Garage'ın sitesinden alabiliyorsunuz. Şimdi Casper'la Erazer arasında ciddi anlamda herhangi bir malzeme kalitesi farkı yok dostlar. Ortalama kasa yapıları hepsinde aynı. Ben olsam burada Casper'ı tercih ederdim. Çünkü servisinin ulaşılabilirliği bence Casper'ın daha öndedir net bir şekilde. Ama hani Erazer de kesinlikle iyi bir marka. Yani en azından şöyle söyleyeyim, yeni ülkeye giren bir markanın geri dönüşleri her zaman daha olumlu olacaktır. Çünkü ülke piyasasında tutunmaya çalışacak, müşteri memnuniyetini ön plana çıkartmaya çalışacak. Erazer de alınabilir bir model dostlar. Yine geldik Game Garage'ın Slayer markasına. İçerisinde beş bin altmış var bu modelinin. R dokuz T modeli yine. Ryzen dokuz seksen dokuz kırk beş H X işlemci ve üç yüz hertz iki K ekran bulunuyor agalar. altmış iki bin lira. Yani Game Garage Slayer'ın girdiği her listeleme kesinlikle daha mantıklı oluyor. Ve devam ediyoruz. Asus TUF A on altı serisine geçiyoruz arkadaşlar. yetmiş dört bin liraya çıktı. Burada da yine Ryzen dokuz seksen dokuz kırk beş H X işlemci var. Bu yetmiş dört bin lira bence pahalı. Gerçekten pahalı olduğunu düşünüyorum beş bin altmış için. R O G Strix, Asus R O G Strix G on altı almak isterseniz doksan bin liraya satılıyor. Yani doksan bin lira beş bin altmışlı bir bilgisayara vereceksiniz ve işlemci özellikleri aynı. Sadece R O G Strix serisi olduğu için malzeme kalitesi yüksek, on altı inç ekran ve tabii ki ekran teknolojisi çok daha iyi.
M S I tarafında hiç yok mu derseniz M S I Katana on yedi H X modeli var dostlar. Yine iki K iki yüz kırk hertz ekran yenileme hızına sahip. on altı RAM ve bir terabayt S S D'li modeli, i yedi on dört bin altı yüz elli H X işlemcinin modeli dostlar ve ekranı da on yedi nokta üç inç. Yani tam bir, e, masaüstü deneyimine benzer yakın bir deneyim yaşayabilirsiniz. Çünkü şuna ben rastladım. on dört inçte, on beş inçte ya da on altı inçte insanlar oyun oynarken küçük geldiğini söyleyebiliyor ekranın. Hani bir nokta üç inç fark yaratır mı bilmem ama bence on yedi nokta üç inç ya da on sekiz inç gerçekten laptopun büyüyebileceği en büyük boyut. Ve yetmiş sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira. Bence yine beş bin altmışa göre pahalı dostlar. Nedenini de tekrardan dört bin altmışlı ve dört bin yetmişli laptop modellerini incelerken size anlatacağım. Casper Excalibur abimiz yine fiyat performans modelleriyle ön plana çıkıyor. G sekiz yüz yetmiş modeli şu an Trendyol'da altmış bir bin yüz lira dostlar ve içerisinde i yedi on üç bin altı yüz yirmi H işlemci bulunuyor ve otuz iki RAM, bir terabayt da S S D var. Tabii ki Full H D Plus ve yüz altmış beş hertz ekrana sahip. on altı RAM'ini seçerseniz daha ucuza denk geliyor mu? on altı RAM'i de aynı fiyata, otuz iki RAM'i de aynı fiyata. Şu an Trendyol'daki indirimden kaynaklı. Bilginiz olsun, otuz iki RAM almanız sizin açınızdan daha iyi olacaktır. Monster abimize geçiyoruz. on altı inçlik Tulpar T altı V üç nokta üç arkadaşlar. Burada yine Full H D bir ekran karşımızda, yüz altmış beş hertzlik bir ekran ama beş yüz gigabaytlık M iki S S D koymuşlar. on altıda RAM koymuşlar. Fiyatını da altmış üç bin lira yapmışlar. Yani Monster'ın dediğim gibi avantajları çok fazla ama şu an fiyatına baktığımız zaman çok rekabetçi bir fiyat olduğunu söyleyemem abi. Fark ettiyseniz beş bin elli ile beş bin altmış modellerini kıyasladığınız zaman aynı fiyata beş bin altmış alabiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle Erazer, Casper, e, Game Garage markalarından alabiliyorsunuz. altmış beş bin lira Asus R O G Strix ve T U F serisinin beş bin elli bulunduran laptoplarını anlattım demin size. Ve T U F'ın beş bin altmış barındıran işlemcisi daha iyi olan versiyonu da yetmiş dört bin liraya satılıyor. Hani aradaki farkı tamamlarsanız daha iyi bir ticaret olabilir beş bin serisine geçmeyi düşünüyorsanız. Şu an piyasadaki en mantıklı dört bin altmış laptop modellerini topladım size. Zaten gerçekten çok fazla kalmamış yani seçenek, cidden çok yok. Çünkü bu bizim ülkemizin en büyük problemlerinden biri bence. Yeni bir şey çıkınca, yeni bir ekran kartı çıkınca bizde tam tersi bir şeylerin eskisinin ucuzlaması gerekirken ya da insanlar ellerindeki malları çıkartmak için hani ya biz bunu daha iyiye, daha iyi bir fiyata satalım elimizden çıksın demek yerine çoğu mal depoya gidiyor ya da farklı şekillerde değerlendiriliyor, markalara gönderiliyor ve piyasada eski seriden ürün kalmıyor ve var olan ürünler de absürt fiyatlara satılıyor. Şimdi geldik abi H P Victus Gaming Laptop on beş modeline. A M D Ryzen yedi seksen sekiz kırk beş H S işlemci var. Bu işlemci gayet güzel. Oyun anlamında da güzel. Bu işlemciyle dört K video da editlersiniz ve içerisinde dostlar dört bin altmış ekran kartı var. Ve bu model şu an hepsi burada da kırk bin liraya satılıyor. on altı RAM, bir terabayt da S S D bulunuyor dostlar. Hemen ekran kartının watt değerine bakalım. Çünkü dört bin altmış yüz yirmi watt'a kadar çıkabilen bir dört bin altmış varmış içerisinde.
kırk bin liraya satın alabiliyorsunuz. Şimdi H P Victus'un bazı modellerinde bu işlemcilerin güç sınırlamasından kaynaklı performans düşüşleri yaşanabiliyor. Ama bu model başarılı bir model. Yani internette en yüksek puan alan modeller ve kırk bin liraya alabiliyorsunuz dostlar bunu. Şimdi baktığımız zaman beş bin altmışta kırk bin liraya bir şey alabildik mi? Alamadık. En ucuz ne vardı? Game Garage'ın markası vardı. Game Garage'ın Slayer R dokuz T beş bin altmışlı modeli altmış iki bin lira. beş bin ellili modeli zaten daha ucuz. beş bin altmışta en ucuz model Casper Excalibur G sekiz yüz yetmiş serisiydi. İçerisinde i yedi on üç bin altı yüz yirmi H var ve elli dört bin liraya satılıyor dostlar. Yani dört bin altmışın ilk laptopu kırk bin liraya kesinlikle mantıklı ve şu an bu laptopla oynayamayacağınız herhangi bir oyun yok. Cyberpunk oynarsınız. Birazdan performans testlerini inceleyeceğiz zaten. F P S testlerine de bakacağız beraber. Cyberpunk oynarsınız, Black Myth Wukong oynarsınız. Zaten bu tarz single oyunları ciddi söylüyorum iki yüz F P S oynamanıza gerek yok. altmış F P S'in üstünde sağlıklı, güzel bir şekilde oynayın. Mükemmel. Yani çünkü bir anlam ifade etmiyor. Rekabetçi bir unsur yok ortada. Abi Acer Nitro on altı modeline geçiyoruz. A M D Ryzen yedi seksen sekiz kırk beş H S var yine. on altı RAM bir terabayt S S D var dostlar. Bu on altı inç geniş ekran desteği olan iki K'lık bir laptop ve sıvı metal soğutma sistemi var. H P Victus'a göre bu modelin soğutma sistemi gerçekten çok çok daha iyi. elli üç bin liraya satılıyor şu an. Hepsi burada da bunların hepsinin linklerini açıklamalar kısmına bırakacağım dostlar. Şimdi hemen ekran kartının watt değerine bakalım dostlar. Buradaki dört bin altmışımız da yine yüz yirmi watt seviyesine çıkabilen bir dört bin altmış. Yapay zekalı işlemcisinin de bulunması bunu alıp hem oyun hem de böyle video edit işlerinizde ya da e, basit çaplı üç boyutlu işlemlerinizde çok rahat kullanabileceğiniz anlamına geliyor dostlar. Ekran kartının watt değeri de güzel. Zaten maksimum yüz kırk watt'a kadar çıkabilen bir dört bin altmış bulabilirsiniz. Şimdi Asus TUF Gaming'in bir modeline bakıyoruz. Bu arada bizim ofisimizde daha önce kanalımızda da videosunu yayınladığımız yüz kırk watt'a kadar çıkabilen bir dört bin altmışlı Asus TUF Gaming modeli var. Ve biz o laptop'tan çok memnunuz. Oyun testi de yaptık. Her şeyi en yüksek ayarlarda da oynadık. Ve ben o videoda iki kanallı, üç kanallı, dört K video editler yaptım. Hiçbir problem olmuyor. Bilginiz olsun. Ve şu an ince hesapta kırk altı bin dört yüz liraya satılıyor dostlar. İçerisinde bir önceki modellere göre daha düşük bir işlemci var. Ryzen yedi yetmiş dört otuz beş H S bulunuyor ve bence bunun fiyatı şu an pahalı. Yani bunu almak yerine, e, gidip Acer almak daha karlı olacaktır ya da H P almak çok daha karlı olacaktır. Devam ediyoruz. Şimdi Lenovo L O Q serisi Ryzen yedi yine bir önceki işlemci yetmiş dört otuz beş H S, yirmi dört gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D var. Full H D Plus kırk dört bin dört yüz doksan dokuz liraya koymuşlar. Bence bu, şu an bunu da almak mantıksız. Dediğim gibi burada H P almak çok daha mantıklı. Acer Nitro on altı almak çok daha mantıklı. Ve Lenovo L O Q'un bazı e, sorunları var. Bunu bilmiyorum. Daha önce belki internette araştırma yapıyorsanız görmüşsünüzdür. Anakartlarıyla ilgili problemler çıkabiliyor. Özellikle bazı ülkelerde bu çok daha sık rastlanıyor.
Türkiye'de Lenovo L O Q alan bazı kişilerde de aynı problemler yaşanmış dostlar. Abi geçelim dört bin yetmişli modellere. dört bin yetmiş biliyorsunuz beş bin elliden de daha iyi, beş bin altmıştan da daha iyi. Hele yüksek watt çalışan dört bin yetmişli bir laptop bulabilirseniz alabileceğiniz en mantıklı ticaretlerden biri olur. Ben yine araştırma yaptım ve piyasadaki en yüksek watt değerlerine sahip, ekran kartlarına sahip laptop modellerini topladım dostlar. Şimdi geldik H P Omen on altıya. altmış yedi bin beş yüz liraya satılıyor arkadaşlar. İçerisinde i yedi on dört bin yedi yüz H X var. otuz iki gigabayt RAM, bir terabayt da S S D bulunuyor ve ekran gövde oranı gerçekten güzel bir model ve internette çok memnun kalınan bir model. Performans açısından buna altmış yedi bin beş yüz lira vermek mantıklı. Ben beş bin altmış almazdım, bunu alırdım laptop alacaksam. Hemen sonra daha uygun fiyata daha eski bir işlemciye sahip olan Ryzen yedi yetmiş dört otuz beş H S'li yine bir Lenovo L O Q geliyor. İçerisinde dört bin yetmiş var ama on beş nokta altı inç Full H D Plus kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bütçe meselesi, tabii ki bütçe meselesi ama dört bin yetmişin de dört bin altmıştan daha iyi bir performans vereceğini düşünürsek elli bin liraya bunu almak da gayet mantıklı arkadaşlar. Sadece işlemcisi yetmiş dört otuz beş, hani acaba seksen dört kırka falan kırk beşe falan çıkabilir miydi? E, orası tartışılabilir. H P Victus'un on altı modeline geldik. Yine internette memnun kalınan modellerden biri. İçerisinde yine güzel bir işlemci on dört bin yedi yüz H X var. i yedi, otuz iki RAM, bir terabayt S S D bulunuyor ve bunun yüz yirmi watt'a kadar çıkabilen bir dört bin yetmiş olması lazımdı. altmış üç bin liraya satılıyor. altmış üç bin liraya ben bunu alacağıma abi altmış yedi bin beş yüz liraya H P Omen on altı alırım. Biraz daha para biriktiririm. Bir şekilde o parayı tamamlar H P Omen on altı alırım. Bence çok çok daha iyi. Kullanılan parça kalitesini düşündüğümüz zaman H P Omen'ler H P Victus serisinden daha iyidir dostlar. Bilginiz olsun. M S I Katana on yedi serisi şu an hepsi burada da altmış bin altı yüz liraya satılıyor arkadaşlar. i yedi on üç bin altı yüz yirmi H var. dört bin yetmiş. Şunu diyebilirsiniz, M S I kalitesi abi ya, her türlü sorun yok. M S I alalım daha pahalı olsun. Ama bu fiyatla bunu almak mantıksız olabilir. beş bin altmış almak mantıklı mı? Hayır. beş bin altmış altmış bin lira vereceğinize buna vermeniz çok daha mantıklı olacaktır. Ama M S I'ların bazı modellerinde dostlar düşük wattlı ekran kartları kullanılıyor. Isınma problemlerinden kaynaklı marka bunu tercih ediyor. Hemen buradaki dört bin yetmişte yüz wattın üzerine çıkabilen yüz on beş watt seviyelerine artı boost özelliğiyle tamamlayabilen bir ekran kartı. Yani yeterli olacaktır. Sadece beş bin altmış yerine dört bin yetmişli bu M S I'yi tercih edebilirsiniz. Dell'in G on altı serisi, bak bu model aslında mantıklı bir model ama şöyle söyleyeyim. İçerisinde i dokuz on üç bin dokuz yüz H X var dostlar. otuz iki RAM, bir terabayt S S D bulunuyor.
iki yüz kırk hertz on altı inçlik iki K bir ekran var ve sağlam bir model. Sağlam bir laptop. yüz kırk wattlık dört bin yetmiş var. Yani birazcık daha workstation olarak kullanıyorsanız bu laptopları, yani ne demek istiyorum? Gerçekten işiniz dört K video editlerin arasında efektlerde kaybolmak, After Effects kullanmak, bazı üç boyutlu programlarda çalışmak, ne bileyim Unreal Engine'de ufak tefek işler yapmak. Hani bu gibi şeyler için bu model kesinlikle ideal ama seksen altı bin lira vermeniz lazım ki zaten bu birçok markada böyledir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi fark ettiyseniz şu an piyasada hala beş bin elli ve beş bin altmıştan daha mantıklı dört bin altmış, dört bin yetmiş seçenekleri bulunuyor dostlar. Bana soracak olursanız ben beş bin elli ve beş bin altmış almak yerine kesinlikle dört bin yetmişli bir model tercih ederdim. kırk bin lirayla elli altmış bin arasında değişen bir fiyat skalası var. Cebinizdeki para sınırlıysa, sınırlı olabilir abi, bu çok daha yani abi benim bütçem bu kadar ama oyun oynayacağım. Kardeşim tamam, bir şekilde o beş bin ellide beş bin altmışta sana oyun oynatır. Çünkü ister istemez Nvidia bunu güncellemelerle toparlayacak, D L S S desteğini arttıracak, Multiframe Generation özelliğini geliştirecek, e, sorunlarını ortadan kaldıracak. Bir şekilde sen zaten o performansı alacaksın. Abi gel şimdi hemen şuna bir bakalım. Şimdi hemen ilk olarak bir F P S testlerine bakmak istiyorum. bin seksen p'de beş bin elli ve dört bin elli kıyaslamışlar. Biliyorsunuz ki dört bin elli ile beş bin elli en mantıklı kıyaslama olur. Çünkü aynı segmentte düşünebilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir seçenek de var. Şunu da anlatmam gerekiyor. Oyun testlerine geçmeden hemen ilk onu anlatayım. beş bin elli dostlar bir önceki serilerdeki üç bin ellinin masaüstü seviyesinde bir performans vermesi için geliştirildi. Yani şu an kullandığımız laptop tarafındaki G P U'lar beş bin elliler üç bin ellinin masaüstü seviyesinde bir performans veriyor. Bu genelde böyledir. Laptoplarda kullanılan mobil G P U'lar bir ya da iki önceki serinin masaüstü performansına yaklaştırılmaya çalışılır. Ve beş bin serisiyle beraber Nvidia aslında yeni bir mimariye geçti. Yani Blackwell mimarisi özellikle yapay zeka açısından daha geliştirilmiş yazılım özelliklerine ve tasarım özelliklerine sahip. Hani Nvidia'nın bu kısmını da unutmamak gerekiyor. Nvidia tamam şu an, e, gerçekten her şeyi yazılımla çözmeye çalışıyor ama arka planda da bir şeylerin geliştirildiğini de söylemek gerekiyor dostlar. Performans testlerine girecek olursak Forza Horizon'da dört bin elli ile beş bin elli kıyasladığınız zaman arada ciddi bir F P S farkı olduğunu söyleyebilirim. İşlemci bu arada i yedi on dört bin altı yüz elli H X, yani her iki modelde de aynı işlemci var ve arada bir yirmi F P S fark var. yirmi hatta otuz F P S fark var dostlar. Yani otuz F P S ciddi bir fark. Yani dört bin elliden beş bin elliye her türlü geçilir. Şimdi Cyberpunk tarafına geldiğimizde yine bir yirmi F P S'e yakın fark var dört bin elli ile beş bin elli tarafında. Gayet iyi. Bu arada dediğim gibi bin seksen p yüksek ayarlarda oynanıyor dostlar.
Witcher üçte ortalama otuz yedi kırk iki. Yani burada birazcık Witcher üçten kaynaklı mı yoksa Ray Tracing özelliği ya da D L S S Multiframe Generation gibi özelliklerin Witcher üç tarafında desteklenmemesinden kaynaklı mı bilmiyorum ama zaten her iki ekran kartı da çok iyi bir performans veremiyor. Abi R D R'ye bakalım. Şu an en iyi grafikli oyun dediğimiz R D R ikide de e, kayda değer bir F P S artışı var tabii ki. on F P S derecesinde bir artış söz konusu. Yani gayet güzel. dört bin elliden Abi son çıkan Black Myth Wukong'a da bakmak istiyorum yapılan testlerde. Burada evet Black Myth Wukong'da da on F P S bir artış söz konusu ama bin seksen p'de. dört bin elli ve beş bin elli bin seksen p ayarlara uygundur dostlar. Yani iki K'da çok daha iyi bir performans alamazsınız. O yüzden bin seksen p ekranlarda kullanmak için düşünün. Yani buradan şunu anlayabiliriz. dört bin elliden beş bin elliye oyun performansı için çıkabilirsiniz. Şu an piyasada dört bin ellili ekran kartlarının çok yaygın olmaması da göz önünde bulundurulursa beş bin elli almak oldukça mantıklı. Şimdi şunu kabul edelim. dört bin elli bulabilirsiniz internette. Kıyıyı köşeyi karıştırırsanız otuz bin liraya dört bin ellili bir laptop bulmak mümkün ama yok yani. Ben hani baktığım zaman çok bir seçenek gelmiyor karşıma ve bazı şeylerde mantıksız yani. beş bin serisine geçmek mantıklı. Neden? Çünkü yazılımsal anlamda özellikleri var ve ister istemez birçok oyun bu yazılım desteğini sunacak, daha iyi bir performans alacaksınız uzun vadede dostlar. Abi ilginç olanlardan birine gelelim. beş bin elli ile dört bin altmışı kıyaslamışlar arkadaşlar. Laptop Gaming bin seksen p ayarlarda. Şimdi burada baktığın zaman Ray Tracing açık, D L S S açık, bin seksen p Ultra ayarlarda Cyberpunk altmış altı alıyor beş bin ellide, dört bin altmışta ise yetmiş iki alıyor. Şimdi bu birçok oyunda böyle olacaktır dostlar. Mesela girelim Ghost of Tsushima'ya bakalım. yetmiş beş beş bin ellide alıyor, yetmiş yedi dört bin altmışta alıyor. Böyle niş oyunlarda da yaklaşabilir. God of War'a bakıyoruz. beş bin elli yine en yüksek ayarlarda Ray Tracing ve D L S S açık. God of War'da seksen iki alıyor dört bin altmış, seksen alıyor beş bin elli. Yani fark ettiyseniz bazı oyunlarda F P S değerleri birbirine yaklaşırken bazı oyunlarda böyle farklar açılabiliyor. Mesela Forza Horizon beşe bakalım. Forza Horizon beşte yine en yüksek ayarlarda beş bin elli yüz üç F P S alıyor. dört bin altmış yüz dokuz F P S alıyor arkadaşlar. Aynı işlemci modeli değil ama orada onu da belirtelim. Ryzen yedi seksen sekiz kırk beş H S kullanılmış dört bin altmışta. beş bin ellide ise i yedi on dört bin altı yüz elli H X kullanılmış. Ee, aslında beş bin ellideki işlemci ile aralarında çok da bir fark yok ama siz buradan ne demek istediğimi anlamış olmanız gerekiyor. The Last of Us'a baktığımız zaman beş bin elli ile dört bin altmış yine bin seksen p ultra ayarlarda dostlar kesinlikle ortalama yakın performanslar sergileniyor. Yani burada iş birazcık fiyat performans olayına kaçıyor yine dostlar. Yani sizin bütçeniz hangisine müsaitse onu almanız gerekiyor ama beş bin elli serisi, beş bin altmış serisi, dört bin altmış serisine oyun performansı anlamında daha yakın. Ama C U D A çekirdeği sayısına baktığımız zaman birazcık daha böyle iş için kullanacaklar için düşündüğümüz zaman dört bin altmışın yüksek wattlı bir modelini satın almak çok daha mantıklı olacaktır. Bunu da bir kenara yazın arkadaşlar. Geldik abi beş bin altmış ile beş bin elli arasındaki kıyaslamaya. Şöyle diyebilirsiniz ya beş bin elli almak yerine bazı modeller yaygınlaşacak, çıkacak. beş bin altmışlı bir model almak mantıklı olabilir mi? Evet, olabilir. Şu an Forza Horizon beşte beş bin altmış ile beş bin ellinin arasındaki F P S farkını görüyorsunuz dostlar. God of War'a bakalım abi. God of War'a geçiyoruz. God of War yani beş bin altmış her türlü bir on F P S daha önde dostlar. God of War'da bin seksen p ayarlarda beş bin altmış ile iki K oyun oynamak da mümkün ama beş bin elli ile çok da mümkün olacağını zannetmiyorum dostlar. Zorlanacaktır laptop tarafında özellikle. Hogwarts Legacy'ye geldiğimizde yine ortalama yedi F P S daha fazla. Horizon Zero Dawn'a bakalım. Orada da yine çok rahat yirmi F P S fark atmış arkadaşlar ve yüksek ayarlarda bin seksen p'de bunu yapıyor, tekrardan hatırlatayım. Yani burada şunu anlayabiliriz. Yavaş yavaş gelen güncellemelerle beş bin serisi oyun performansı anlamında toparlıyor. Ama CUDA çekirdeği ve fiziksel güç anlamında dört bin altmış dört bin yetmişin daha yüksek watt değerlerine sahip modellerini tercih ederseniz çok daha iyi performans alabilirsiniz. Özellikle iş için kullandığınız programlarda. Ama oyun performansı konusunda ben beş bin serisinin birkaç güncelleme sonra, yani dediğim gibi tekrardan hatırlatıyorum, D L S S'in gelişmesiyle, Multiframe Generation'ın gelişmesiyle yazılımsal anlamda daha iyi olacaktır. Ama kas gücü anlamında yüz kırk wattlık bir dört bin yetmiş almak işinizi kolaylaştırabilir. yüz kırk wattlık dört bin altmış almak işinizi kolaylaştırabilir. Bunları da düşünmekte fayda var dostlar. Açıklamalar kısmına bu videoda konuştuğumuz tüm laptop modellerini bırakıyorum. Göz atmak isterseniz oradan girip göz atın ve bu videoda sponsorlu hiçbir şey yok dostlar. Sadece sizin yerinize detaylı bir araştırma yaparak hani sizin vaktinizi çalmadan bilgileri toplamaya çalıştım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.